Educathon, Mektep'in 3 yıldır düzenlediği bir eğitim teknolojileri hackathonu. Aslında Türkiye'de ilk ve tek diyebiliriz.
Katılımı kısıtlı tuttuğumuz, sosyal mesafeye ve hijyen kurallarına dikkat ettiğimiz, açık alanlarının oldukça geniş olduğu Yeşilyurt Açı Koleji'nin ev sahipliğinde bu sene etkinliğimizi gerçekleştirebildik.
Dedik ki bir eğitimci, bir yazılımcı, bir tasarımcı bir araya gelsin. Eğitimci sahada yaşadığı problemden bahsetsin. Yazılımcı ve tasarımcılar da teknik bilgilerini kullanarak bu problemi giderecek bir eğitim teknolojisi üretsin.
Bir problemimiz var ve bu problemi çözebilmek için eğitimci kendi tarafına çekiyor, o problemi böyle çözeriz diyor. Tasarımcı diyor ki hayır, hani bir saniye olmaz, bu tarafa çekiyor. Yazılımcı hani benim teknik olarak yapabileceklerim bunlar diyor ve farklı bakış açılarıyla ortadaki probleme bir çözüm üretiliyor. O ilk kıvılcımın çıktığı yer Educathon.
Educathon çok büyük bir yolculuğun başlangıç noktası. Katılanların çoğu birbirini tanımıyor. Önce bir problem keşfedip sonra onu ürüne dönüştürüp sonra bunu sunuyorlar. Aslında bu normalde 48 saate sığmayacak bir olay. Ama demek ki oluyormuş dedik biz. 3. yılda da oldu yani.
Çünkü artık daha dijital dünyadan bahsediyoruz, okulların daha dijital ortama taşımasından bahsediyoruz, yapay zekanın öğrenmeye olan desteğinden, öğretmenin artık tahtada bir şey gösteremeyeceğinden bahsediyorsak eğer, artık biz eğitim programlarımızı tam da bu üç alan uzmanıyla geliştirmemiz gerekiyor.
Sabahtan akşama kadar, hatta 48 saat boyunca diyebiliriz. Ortak paydaşta 3 kişinin bu çalışmayı yapıyor olması bence çok çok güzel bir şey. Eğlenceye dönmeye başlıyor. Yazılımcı size ayak uyduruyor, siz yazılımcıya.
Yorgunluğa karşı biraz da savaş veriyoruz. Ama bu savaşımızın sonucunda bir fikrin ürüne dönüşmesini sağlamak temel amacımız oluyor.
Unutmuşuz ve özlemişiz bu ortamları. Böyle bir arada olalım, eğlenelim, o enerjimizi birbirimize yansıtabilelim. O yüzden güzel oldu. Yani ne yapıyorduk biz? Fizikselde nasıl oluyordu'yu yeniden deneyimliyoruz aslında. Mentörleri online hızlıca bağlayabiliyoruz, istediğimize ulaşabiliyoruz, esnekliği sağlayabiliyoruz ama takımlarda fiziksel çalışıyor ve Educathon ruhundan da kopmamış oluyoruz.
Yüz yüze olmasının Educathon'un fikirlerin daha hızlı ve daha farklı geliştireceğini düşünüyorum. Bugün göreceğiz bakalım.
Bence heyecanlı. Ben heyecanlanıyorum. Yani ben katılımcıyken de heyecanlıydım. Şu an organizatör olarak da heyecanlıyım. Benim için heyecan Educathon gerçekten. Güzel bir heyecan.
Her temanın belirli branşlarında mentörleri bir araya getiriyoruz ve burada aslında büyük bir mentor komünitesini de eğitimci, yazılımcı ve tasarımcılarla birleştirmiş oluyoruz.
Hayal kurduğunuz zaman tık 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 yazabiliyorsunuz ama mentor öyle bir soru soruyor ki onu henüz düşünmemiştik gibi cevaplarla bizim puzzle'ımızın bir parçasını oluşturmaya çok çok destek oldular. Daha bizim çerçevemizi netleştirmemizi sağladı.
Buradan çıkan küçük prototipler bile belli aşamaları geçtikten sonra gerçek bir ürüne dönebilirler. Burada altyapıyı kurmak önemli, o fikri biraz olgunlaştırabiliyor olmak önemli.
Bu farklı disiplinlerin katılımcı olarak, mentor olarak, jüri olarak, bu etkinliği destekleyen kurumlar olarak bir şekilde bir arada bulunması lazım. Çünkü esas değer, esas çözüm önerileri, esas sürdürülebilir çözümler bu şekilde ortaya çıkıyor. Herkes kendinin ait olmadığı dünyasındaki insanlardan aslında daha çok şey öğreniyor.
Deadline,
Heyecan,
Ekip,
Başarı,
üretim,
Network.
verimlilik
ve deniz manzarası.